Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Dursun ne haber?
Ey, rahatsız etmedim ya.
Yok yok, yeni uzanmıştım ya. Hayırdır, nereden çalıyorsun?
Ya Seferimize ziyarete gitmiştim. Hastadı da.
He, nasıl durumu, iyi mi du?
Vallahi iyi değil.
Yok ya.
Bir hafta zaten hastanede kalmış.
He.
Ondan sonra da doktorlar herhalde umudu kesmiş ondan. Demiş bizim daha yapabileceğimiz bir şey yok.
Ee.
Yollamışlar onu eve. Zaten aile bakıyorum. Yattığı yerden nefesi zor çıkıyor.
Ne dersin?
He, rengi de böyle ya bu gözlerin altı biraz kararmaya başladı.
Ee.
Yani bugün yarın bekleyirler onu herhalde.
O zaman ben de gideyim bir ziyaret edeyim hani.
Yani bence de yani gitmen lazım.
He.
Sever seni de.
Herhalde. Hayırdır ula? Senin sanın böyle sanki biraz böyle sıkılmış gibi geldi be.
Ya nasıl sıkılmasın Temel ya? Bir haftadır böyle var ya doğru dürüst gözüme de uyku girdiği yok. Benim karı böyle hiç ummadığım bir şekilde bir musrifleşti, bir tuhaflaştı ya.
Allah Allah.
He. Ya pazartesi günü evden çıkıyorum. Dedi bana ki iki yüz lira bırak eve dedi.
iki yüz lira.
He.
Pazara gitseydi herhalde.
Ya bilmem.
He.
Salı günü üç yüz, üç yüze çıkardı bunu.
Yok ya.
Çarşamba günü evden çıkıyorum gene işe gideceğim. Dedi bana ki dört yüz lira bırak. Bugün gidiyorum Sefer abinin oraya. Çıkacağım arkamdan bağırıyor. Ula de beş yüz lira bırak he.
beş yüz lira.
He.
Ula bana bak ya. Hakikaten senin karı çok musrifmiş ya. Bu kadar paraları ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ki daha hiç verdiğim yok.
Nasıl?